Cennetul Mualla Kabristanı'nda 10 bin kadar sahabe efendilerimizin bulunduğu ifade ediliyor. Burada gömülü olanların içerisinde en meşhuru, en bilineni, en sevileni, en çok ona dua edileni ise Peygamberimizin ilk eşi Hazreti Hatice'tül Kübra validemizdir. Hatice validemizin kabri biraz şurada yukarı tarafta kalıyor değerli dostlar. Buradan şimdi uzak kalıyor. Orada bir ağaçlık alan var. O ağaçlığın altında Peygamberimizin eşi Hazreti Hatice validemiz oğlu Kasım'la beraber aynı mezarlık içi alanında bulunuyor. Hatta Osmanlı döneminde üzerinde kubbeli türbe vardı. 1925'te Suudlar işte onlar türbe ziyaretini istemedikleri için kaldırdılar türbeleri. Normal bir küçük mezarlık haline geldi. Değerli dostlar, Hazreti Hatice validemizin burada olmuş olması önemli. Peygamber Efendimizin Mekke'nin fethinde Mekke'de herhangi bir evde kalmadı. Çadırını burada Hatice'sinin yanına kurdu. Onun yanında durdu değerli dostlar. Ona olan vefasını, saygısını göstermiş oldu.